Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde koşullu, deneysel ve teorik olasılık hakkında sorular çözeceğiz arkadaşlar. Çok kolay bir konudur. Lütfen kendinizi konsantre ediniz. Soruları gördükten sonra videoyu durdurunuz, çözmeye çalışınız, anlamaya çalışınız. Sonra da benim çözümümü izleyiniz. Evet, birinci soruyla başlayalım arkadaşlarım. Bir ailenin iki çocuğu vardı. Çocuklardan birinin kız olduğu bilindiğine göre diğerinin erkek olma olasılığı nedir? Arkadaşlar koşullu olasılıklarda erkek olma olasılığını bulmak için birinin kız olduğu bilindiği durumlar alt tarafa evrensel küme olarak yazılır. Üst tarafa da diğerinin erkek, diğeri erkek olduğu durumlar üste yazılır. Dolayısıyla birinin kız olduğu durum kız, kız ya da kız erkek olabilir. Dolayısıyla bunlardan birinin erkek olduğu durum kız erkek üste yazılır. Dolayısıyla olasılık 1/2 şeklinde düşünülebilir. Ya da basitçe şöyle düşünülebilir. İki çocuktan birinin kız olduğu biliniyorsa diğer çocuk otomatik olarak iki alternatif vardır. Kız ya da erkek. Dolayısıyla olasılık 1/2 diye düşünebiliriz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçersek. Evet. Diğer sorumuzda iki tane sepette 3 beyaz arkadaşlar. 3 beyaz, 4 siyah birinci sepette, 2 beyaz, 6 siyah ikinci sepette topumuz vardır. Bir top seçilirse seçilen topun beyaz olduğu bilindiğine göre birinci sepetten seçilmiş olma olasılığı nedir? Dolayısıyla beyaz olma durumları aşağıya, bunlar biliniyor çünkü birinci sepette beyaz olma durumu yukarıya yazarsak dolayısıyla koşul olasılığı gerçekleştirmiş oluruz. Tüm durum şudur. Birinci sepetten beyaz gelme olasılığı 3/7 artı ikinci sepetten beyaz gelme olasılığı 2/8 ve bunun birinci sepette beyaz olma olasılığı 3/7 yukarı yazılır. Dolayısıyla aşağıdakiler birinci ve ikinci sepetteki beyaz olma durumları, üst taraftaki ise bizden istenen birinci sepetteki beyaz olma durumudur. Dolayısıyla işlemi yaparsak 3/7 payda eşitlersek burası 1'e 4 diye düşünelim. 12 artı 7 bölü 28. Dolayısıyla 3/7 çarpı 28 bölü 19'dan sadeleştirmeleri yaparsak 12 bölü 19 bizden istenen durum gerçekleşecektir. Evet, diğer soruya geçersek. Evet, bu sorumuzda 1'den 12'ye kadar numaralmış 12 top var arkadaşlar burada. 3 top seçeceğiz. 1, 2, 3 top seçeceğiz. 3 topun da asal sayı olma olasılığı. Peki asallarımız neler arkadaşlar? Asallarımız bizden istenen durum 2, 3, 5, 7 ve 11 asallarımız. Demek ki birinci olarak asal 2, 4, 5. 5 tane eleman olduğu için 5 bölü 12.
Çarpı bir tane asal seçtiğimiz için asal 1'i seçtik. Asal 2 için 4 seçenek, 11 top kaldı. Asal 3 için 3 bölü 10 kalmış oldu. Dolayısıyla olasılığımız budur. 5 ile 10, 2 ile sadeleşti. 3 kere 4 12 götürdü. Dolayısıyla 1 bölü 22 bizden istenen cevaptır arkadaşlar. Diğer soruya geçersek. Evet, bu soruyu okuyup arkadaşlar videoyu durdurup okuyup anlamaya çalışınız ve benim çözümümü izleyiniz. Bu soruda Pınar, Deniz, Demet adında Pınar, Demet ve Deniz adında 3 kişimiz var. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 oyun var ve 10 kişimiz var. Birinci soru der ki ilk seçimi Pınar'ın yapması olasılığı. Dolayısıyla 3 kişi olduğu için 1 bölü 3 Pınar'ın yapma olasılığıdır. İkinci soru. Pınar'ın halay çekme olasılığı. O zaman Pınar'ın halay çekme olasılığı 6 oyun olduğu için 1 bölü 6 P halay çekme olasılığı olmuş olur. İlk kişinin Pınar. Üçüncü soru Pınar'ın halay başı olması olasılığı. O zaman Pınar'ın halay çekme olasılığı 10 kişiden biri olduğu için 1 bölü 10'dur. Dolayısıyla bu da Pınar'ın halay başı olma olasılığı. Peki üçü beraberse, yani Pınar'ın aynı anda hem 3 kişiden biri hem halay hem de halay başı olma olasılığı dediğiz dersek, dolayısıyla 1 bölü 3, 1 bölü 6, 1 bölü 10 çarpımı 18, 1 bölü 180 bizden istenen cevaptır. Yani Pınar ilk kişi olacak, halay seçecek ve halay başı olma olasılığı 180'de 1 ihtimaldir. Diğer sorumuza geçersek arkadaşlar. Çember üzerinde toplam 6 nokta, 7 nokta vardır. Üçgen oluşturma olasılığı arkadaşlar. Dolayısıyla üçgen oluşturmak için neye ihtiyacımız var? 3 noktaya ihtiyacımız var. 7 noktadan 3 noktayı seçersek dolayısıyla üçgenleri bulmuş oluruz. Ama eksi. Buradan seçeceğimiz, pardon, elimizde 2, 4, 6, 8 nokta var. 8 noktadan 3 nokta ama 2, 4, 5 nokta doğrusal olduğu için bu noktalar üçgen oluşturmazlar. Dolayısıyla 5'in üçlü kombinasyonu çıkartırız. Bu evrensel kümemiz, bu ise bizden istenen durumun tersi, yani olmayanlar. Biz buna olmayana ergi diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1 eksi 5, 4, 3 bölü 3, 2, 1 dersek 3'ler sadeleşir. Burası 10'dur. 6 sadeleşir. 7 kere 8 56 olduğu için 46 tane üçgen çizebiliriz. Dolayısıyla üçgen oluşturma olasılığını dediği zaman 46 tane üçgen bölü Kaç tane normalde evrensel kümemiz var? 8'in üçlü kombinasyonu. Dolayısıyla 46 bölü 8, 7, 6, 3, 2, 1 dersek 46 bölü 7 kere 8 56. 2 ile sadeleştirsek 23 bölü 28, bu 3 noktanın üçgen oluşturma olasılığını bulmuş oluruz. Yani A bizden istenen durumun eleman sayısıdır. E de koşulsuz üçgen oluşturma olasılığı sayısıdır. Bu da P üçgen seçme olasılığıdır. Evet, diğer sorumuza geçersek. Evet arkadaşlar, bu soruda 4 madeni para rastgele atılıyor. İkisinin yazı, ikisinin tura gelme olasılığı nedir diye soruyor. Çok hoş bir soru arkadaşlar. Önce olayı bir canlandıralım. Olay iki yazı, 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 tura, tura gelme olasılığını sorar. Yazı, tura gelme olasılığı her zaman bir madeni para için 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar yazı, yazı, turanın değişik sıralama şekilleri olabilir. Yazı, tura, tura, yazı şeklinde. Toplam bu sıralama şekilleri 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeldir. Yani tekrarlı permütasyondur. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 2 faktöriyel 4 dersek dolayısıyla 3 faktöriyel 6 farklı şekilde bu sıralanabilir. Dolayısıyla bunu 6 ile çarpmak gerekir arkadaşlar. Yani burası bunların sırası, dizilişi, burası da olasılığı. 1 bölü 16 çarpı 6 yani 3 bölü 8, demek ki ikisinin yazı ikisinin tura gelme olasılığıdır arkadaşlar. Önemli bir soru tipidir. Evet, diğer sorumuza geçersek. Evet, bu rakamları dizeceğiz. 6 basamaklı dizişler yapacağız. Hangisinin ikililerin yan yana gelme olasılığı nedir diye soruyor. Yani bizden istenen evrensel küme tüm durum, yani 2, 4, 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 3 faktöriyelden 6, 5, 4, 3 faktöriyel 2 çarpı 3 faktöriyel sadeleştirelim. 2 ile 4'ü sadeleştirelim. Yani 60 tane durum var. 60 tane bunların dizilişi var arkadaşlar. A olayı da ikilerin yan yana gelmesi. Yani 1, 2, 2, 4, 4, 4'teki ikililer yan yana gelecek. Dolayısıyla bunların dizilişi 1. 2. 3. 4. 5. olduğu için 5 faktöriyel. Dikkat ediniz, bunlar yan yana dizilemezler. Bunlar yan yana tekrarlı permütasyon olduğu için 3 faktöriyel yazarsak 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 20 tanesinde ikiler yan yana gelir. Dolayısıyla A'nın eleman sayısı, evrensel kümenin eleman sayısı bize olasılığı verir. 20 bölü 60. Bu da bize 1 bölü 3 ikililerin yan yana gelme olasılığını vermiş olur arkadaşlar. Evet, son soruya geçelim arkadaşlar.
5 madeni para atılıyor. En az 3 tanesinin yazı, en az arkadaşlar alternatif sunar. 5 tane paradan en az 3 tanesi yazı gelecekse yazı, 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 tura, tura ya da yazı, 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 tura ya da yazı, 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 yazı gelebilir arkadaşlar. En az 3 tane tura var arkadaşlar. Bu en az kelimesi çok önemlidir. Dikkat ediniz. Dolayısıyla yazı tura olasılıkları daima eşit olduğu için 1 bölü 2'nin 5. kuvveti çarpı bir de arkadaşlar dizilişler, yani 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel artı 1 bölü 2'nin 5. kuvveti çarpı 5 faktöriyel bölü 4 tane yazı 4 faktöriyel artı 1 bölü 2'nin 5. kuvveti çarpı diziliş bir tane. Hepsi yazı çünkü. Dolayısıyla 1 bölü 2'nin 5. kuvveti ortak paranteze alırsak, burası 5, 4 diye düşünürsek 10 artı, burası 5 diye düşünürsek, burası da 1 diye düşünürsek, dolayısıyla 1 bölü 32 çarpı 16, demek ki 1 bölü 2 olasılıkla en az 3 tanesi yazı gelebilir arkadaşlar. Böylece koşullu, deneysel ve teorik olasılık sorularını çözdük arkadaşlar. Soruları anlamadıklarınızı durdurun, tekrar çözmeye çalışın, anlayana kadar çözmeye çalışın. Anlamazsanız dinleyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.